Hepinize tekrar merhabalar. Yepyeni bir perşembeden yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu ten uygulamalarında doğru ürün sıralaması. Belki de bütün konularımızın arasında en temel konulardan bir tanesi bu. Çünkü biliyorum uygulama yaparken hangi ürünün hangi sıralamayla uygulanması gerektiği hakkında çok büyük eminsizlikler, kararsızlıklar yaşıyorsunuz. Doğru ürün sıralaması aslında size ürünlerin performansını arttırarak ürünlerden daha iyi randıman almanızı sağlarken aynı zamanda ürünlerin daha uzun süre cildinizde daha güzel kalmasını sağlayacak. İşte kafanızdaki bütün o soru işaretlerini bu videoda giderebileceğiz. Ten makyajlarına başlamadan önce cildinizin iyi arınmış olduğundan ve temiz olduğundan emin olmanız gerekmekte. Bu cildinizde ürünün daha iyi performans sergilemesini sağlar. Biliyorsunuz her paylaşımımda ve her videomda cilt temizliğinden ve cildin iyi arınması gerektiğinden bahsediyorum. Akşamdan iyi yıkanmış bir ten, gündüz de suyla durulanmış bir ten bizim şimdilik işimizi görecektir. Uygulama sıralamalarında ben mümkün olduğunca kullanılabilecek bütün ürünleri size sırayla göstermeye çalışacağım. Ama sizin kullanmadığınız ürünler varsa ya da es geçmek istediğiniz gruplar varsa onları atlayarak diğer aşamalara geçiş yapabilirsiniz. Cildimize ürünleri uygulamaya geçmeden önce kil maskesi gibi ya da peeling gibi cildimizi tahriş edecek ya da yoracak ürünleri aynı gün içerisinde kullanmamış olmaya dikkat etmeniz lazım. İlk kullanacağımız ürün ise cilde sakinleştirici etki sağlayan ya da mineral takviyesi sağlayan sprey ürünler. Bu sprey ürünleri cildimize homojen bir şekilde her yerine eşit miktarda geçtiğimize eminsek, ikinci kullanacağımız ürün ise göz nemlendiricisi. Göz çevrenizi iyice nemlendirdikten sonra diğer kullanacağımız ürün ise tabii ki cilt nemlendiricisi. Cilt nemlendiricisini seçerken cildimize uygun, cildimizin özelliklerini tamamlayacak ürünler seçmekte fayda var. Bu tür ürünleri seçerseniz eğer bir sonraki baz gibi bir ürün kullanmanıza pek de gerek kalmayacaktır. Ancak standart bir nemlendirici ya da cildinize çok da adapte olmayan bir nemlendirici kullandığınızı düşünüyorsanız o zaman baz gibi bir ürünle cildimizi desteklememizde fayda var. Cildimizi güzelce nemlendirdikten sonra cildimizin nemlendiriciyi iyice emdiğine emin olduğumuz zaman baz uygulamasına geçebiliriz. Bazlar biliyorsunuz ten makyajının performansını arttıracak ve kalıcılığını arttıracak ürün grupları. Bu yüzden cildinize adapte olan bir ürünü, cilt özelliğinize göre özelleşmiş bir ürünü seçmeniz sizin için çok önemli olacaktır. Bu sayede dediğim gibi makyajın performansını arttırırken aynı zamanda kapatıcınız ve nemlendiricinizin arasında tampon görevi görüp cildinizi koruyacaktır. Baz gruplarını özetlememiz gerekirse kuru ciltler için, karma ciltler için, yağlı ciltler için, renk problemi yaşayan ciltler için ya da cilt yüzeyinde deformasyon problemi yaşayan ciltler için özelleşmiş baz grupları var. Kendi cilt tipiniz için en uygun grubu bu özelliklere dikkat ederek seçebilirsiniz. Kendi cildiniz için baz seçerken karmadan yağlıya dönük ciltler için yine nemlendiricilerde olduğu gibi sebum dengeleyici ya da matlaştırıcı içerikli bazlardan seçebilirsiniz. Kuru ciltler için ise ciltteki matlık görüntüsünü ortadan kaldıracak ışıltılı ürünler ya da nem sağlayacak ya da nem takviyesi sağlayacak bazlardan yine seçebilirsiniz. Renk problemi yaşayan kişiler ise örneğin çok kızarıklık yaşayan kişiler sarı ya da yeşil alt tonlu bazlardan ya da kendinin çok cansız göründüğünü, çok sarı göründüğünü düşünen kişiler ise daha pembe alt tonlu bazlardan seçebilirler. Ciltte deformasyon yaşayan kişiler ise silikon içerikli bazlardan seçebilirler. Baz uygulaması yaparken dediğim gibi nemlendiricinizin cildiniz tarafından iyice emildiğine emin olmanız lazım. Aynı zamanda bazı çok az bir miktar kullandığınızdan ve her yere eşit yaydığınızdan emin olun. Tüm yüzümüze güzel bir şekilde bazımızı yedirdikten sonra bir sonraki aşamamız ise concealer uygulaması olacak. Genel olarak kadınlar uygulama yaparken fondöteni göz dahil bütün yüzlerine uyguladıktan sonra concealer uyguluyorlar. Bu göz çevrenizde ürünün kalınlaşmasına ve birikmesine neden oluyor. Onun yerine göz çevrenize fondöten ya da B B krem uygulamak yerine sadece concealer uygularsanız hem ince bir tabaka ürün olacağı için hem göz çevrenize özelleşmiş bir ürün olacağı için birikme minimuma inecektir. Daha önceki concealer videomda size aslında göz çevrenize nasıl bir uygulama yapmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Biliyorsunuz, şöyle kısa bir özet geçelim. Göz çevrenize uygulama yaparken concealer'ı sadece az bir miktar göz pınarınıza yakın olan yere uygulama yapmanız yeterli olacaktır. Bunu fırça yardımıyla göz çevremize güzel bir şekilde çok bastırmadan dağıtacağız. Bu şekilde ince bir tabaka kullandığımız için göz çevremizde birikme yapmayacak.
Eğer çok yoğun göz makyajı yapacaksanız, çok yoğun far uygulayacaksanız ya da gözünüze pigment uygulayacaksanız concealer sürmeden hemen önce göz makyajınızı bitirebilirsiniz. Ama çok yoğun bir makyaj yapmayacaksanız concealer'ı sürdükten sonra da gözünüzün üstüne uygulamayı tamamlayabilirsiniz. Concealer sürerken ya da rengini seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkındaki bilgi için benim daha önce paylaştığım video için üstteki linke tıklayabilirsiniz. Ben concealer uygulaması yaparken elmacık kemiklerime kadar ve yanaklarıma kadar concealer'ı mutlaka indiriyorum. Bu şekilde cildime uygulayacağım kapatıcıyla çok daha güzel bütünleşiyor ve birbirlerini destekliyorlar. Tabii ki bir sonraki aşamamız ise cildimizi kapatmak, B B krem ya da fondöten. Genelde cilt gruplarındaki kapatıcıların tek bir pompası cildinizi kapatacak şekilde, cildinize yeterli olacak şekilde özel üretilmiş gruplardır bunlar. O yüzden bir pompa ürün cildimizi kapatmaya yetecektir. Cildimize kapatıcımızı ince bir tabaka uyguladıktan sonra, tüm cildimizde homojen olduğuna emin olduktan sonra hafif bir göz makyajı yapacaksanız işte burası göz makyajınızı tamamlamak için tam sırası. Dediğim gibi videonun önceki kısımlarında bahsettiğim gibi eğer yoğun göz makyajı yapacaksanız biz make-up artistler genelde ten makyajına başlamadan, concealer dahi sürmeden önce göz makyajımızı bitirip gözümüzün altını temizledikten sonra concealer uygulamasına geçiyoruz. Ama siz günlük hayatınızda bizim kadar yoğun göz makyajı ürünleri kullanmayacağınızı düşünürsek teninizi yaptıktan sonra concealer'ınızı ve ten makyajınızı bitirdikten sonra göz makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Cildimizi kapattıktan sonra uygulayacaksak eğer göz makyajımızı bitirdikten sonra, rimelimizi uyguladıktan sonra ve kaşımızı doldurduktan sonra bronzer uygulamasına yani cildi boyutlandırmaya geçebilirsiniz. Bronzerımızı yüzümüzde gerekli gördüğümüz bölgelere uygulama yaptıktan sonra bir sonraki aşamamız ise highlighter uygulaması olacak. Günlük uygulamalarımızda highlighter'ı çok fazla abartmamakta fayda var. Mümkün olduğunca küçük ve mümkün olduğunca yumuşak uçlu bir fırçayla uygulamak cildimizde daha homojen ve daha yumuşak bir görüntü olmasını sağlayacak.
Highlighter'ı da gerekli bölgelere minimal düzeyde uyguladıktan sonra bir sonraki aşamamız allık uygulaması olacak. Allık uygulamamızı bitirdikten sonra bir sonraki aşamamız ise, yani son aşamamız ise pudra uygulaması olacak. İnce bir pudra uygulaması her zaman makyajın daha sabit ve daha uzun süre kalmasını sağlayacaktır. Özellikle cildi yağlıya dönük kişiler ve cildi çok terleyen kişiler pudra uygulamasını ince bir tabaka yapabilirler. Gün içinde de gerekli görürlerse tazeleme amaçlı pudra uygulamasını kullanabilirler. Hangi durumda olursa olsun cildinize ince bir tabaka uygulanan pudra uygulaması, özellikle transparan pudra uygulaması cildinizde makyajın daha uzun süre kalmasını sağlayacaktır dediğim gibi. Ve işte hazırız. Cilt makyajında atladığım bir uygulama olduğunu zannetmiyorum. Ama atladığım bir şeyler varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz ya da bana ulaşabilirsiniz. Umarım bu video ile kafanızdaki bir sürü soru işaretinin gidermesine yardımcı olmuşumdur. Beni hala takip etmediyseniz beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki perşembe görüşmek üzere.